Merhaba arkadaşlar. Bearger'ı buldum. Aşağı doğru gitmiş, ben fark etmemişim. Buralarda geziniyor. Şimdi Bearger'ı kendime çekmek için çok basit bir numara var. Yer misin canım? Haydi haydi gel gel. Niye gelmiyor ya? Peki. Belki bu daha çok ilgini çeker. Haydi kaldır kollarını. Gel bebişim gel. Sana ne yaptıralım biliyor musun? Hiç Bee Queen'le falan uğraşmayalım. Aşağıda bir örümcek biyomu vardı. Orayı temizleteyim mi? Gel. Ama tabii ki kaskımızı takmamız gerek. Çünkü burası çok tehlikeli. Şimdi örümcekler normalde Bearger'a saldırmıyor ama Bearger'ın örümcek öldürmesine sebep olursak eğer savaş başlar. Ufak ufak da toplayalım. Tamam, gel. Burayı temizlemek için çok iyi bir yol. Perfect. Biz böyle ortak şekilde çalışalım Bearger, ne dersin? Birdenbire gaza gelip bana vurma da. Gel. Gel. Gel gel gel. Heh. Valla Queen'e dönüşmeden bunları iki yıktık. Oh, bir sürü de örümcek ağım oldu. Bebişim yer misin? Çıldır. Gel bebişim. Gel. Gel tosunum. Gel gel. Ay bir de böyle kendine kendine bir de healer bastı. Hiç sevmiyorum şu yeni gelen healer örümcekleri var ya. Bak bak bak, healer basıyor.
Aa, niye vurmuyorsun? Dur, ben seni sinirlendirmesini bilirim. Of, bana da vurdu. Hah, çok güzel. Harika. Ben de şunları toplayayım arada. Of, <laughs> bana da vurdu. <laughs> Dayağı yedik. Öyle gebert hepsini. Dur ya, bunları niye alıyorum? Şunu alayım. Hı. Şunu da alayım. Of. Arada ben de yiyorum fiskeyi. Kendime yedek bir tane şey. Aa, ipim bitmiş. Yedek bir tane kask yapayım da. Allah nane yoluna gitmeyelim. Bakalım kim kazanacak. Bu noktadan sonra örümcekler alır da. Can, canavar eti yedikçe canı gidecek. Gebertin birbirinizi. Var resmen kaşınıyorum ha. Kendime piyorodi yapmıştım evden çıkmadan. Ağaç kestirecektim aslında ama bu iş daha önemli. Çok kalabalık var çünkü. Oh be. Vallahi eline sağlık. Bana vurma da. Gebert şunu. Uyuma. Birbirinize ilginizi kaybettiniz. Hadi.
Ha şöyle. <laughs> Ne güzel oldu. Gel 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 gel. Gel. Bunlar seni harcarlar aslında ya. Neyse be. Örümcekler mi öldürsün, ben mi öldüreyim? Kaç. Şunu da alayım. Burada var bir tane daha. <laughs> Bana ne sinirleniyorsun? Gel gel. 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 Valla senin de çok canın kalmadı ama. Dur onu. Aa, Queen oldu zaten, <laughs> kaç. Böyle çok fenaymış ya. Şuraya bir yem atayım. Bunlar birbirlerine girmez. Bunlar bir cırı yer yer. Bir cırı peşime takayım da ben öldüreyim. En kötü bir cırın sekiz tane etini yerler. Kürkü kalır da. Evet. Hiç riske girmeyeceğim valla. Zaten bir sürü et topladım. Güle güle Bearger. Seni ben öldürmek isterdim ama kutsal bir amaca hizmet ettim. Neyse. Evet, biraz korkakça olabilir ama aslında benim solo Bearger kestiğim videom var arkadaşlar. Yani o yüzden bana kızmayın. Çok örümceği öldürdüm sayesinde. İnada bak, inada. Öldüreceğim. Öl öl öl. Hah, tamam. Tamamdır. Biraz inatçılık ettim. Şuna bak, bir sürü şey öldürdü benim için. Beni de iyileştirsene.
Kaç. Neyse. <laughs> Bir dahaki Bearger'da veya Deerclops gelince görüşürüz örümcekler. Gezinin durun siz. Evet arkadaşlar, Bearger'ı öldürdüm. Bu da farklı bir teknik olsun. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Saygılar ve sevgilerle. Bay bay.